Teklif peki?
Teklif yok.
Var mı aklında bir şey?
Hatta şimdi yapayım istersen geleyim.
Diz çök abi orada.
Ben bilmem eşim bilir de ilk kez
Yap abi.
Hayır diyorum.
bir şey yaşıyoruz.
Yürü kardeşim.
Ozan geliyor. Hakikaten bunu bil... Güzel. Yemin ediyorum güzel bir şey değil.
Ayaklarım titriyor yalnız. Kıyamam.
Sen de ben de ömrümüzün sonuna kadar bugünü bu şekilde hatırlamamızı istedim. O yüzden ben bugünü bekledim. Benimle evlenir misin?
Evet.
Bravo kardeşim.
Kadın titriyor ya. Hakikaten. Paşam, Allah sizi mutlu etsin. Ben de nikah şahidiniz olurum belki. Çağırırsanız.
Çağırırsın.
Gelirim bir köşeye. Hadi Allah mutlu etsin.
Vallahi evet, bravo.
Hadi Allah mutlu etsin. Vallahi bravo. Vay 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 vay.
Seni çok seviyorum.
Vay arkadaşlar. Her ikisinin de ömür boyu anlatabileceği bir anısı oldu. Hatta yayınlanacak olan bir programda. Ay çok güzel.
Kardeşim <laughs> tebrik ederim.
Vallahi en güzel yerde yaptın, kurtardın.
Yanlış anlamayın da evlilik böyle bedavaya gelir birader. <laughs>